Şimdi o zaman da Musa Aleyhisselam aynı şekilde İslam'a davet eder. Gelin Müslüman olun, kardeş olalım. Hep beraber Allah'ın dinine yaşayarak tertemiz ahirete gidelim. Malınız da sizin olsun. Mülkünüz, imkanları hep size aittir zaten. Ne dokunurum ne dokundururum. Ama Allah için gelin Allah'ın dinine, imanına, Allah imana hep beraber vesile olalım birbirimize diye bu şekilde Musa Aleyhisselam İslam'a çağırdı onları. Tabi oranın halkı İslam'ı kabul etmeklerinden dolayı. Çünkü İslam'a girse içki içemeyecek. Şimdiki Müslümanım diyenler Türkiye'de aynı şekilde. Niye İslam'a yönelemiyorlar? Niye Allah için bir cemaat ortamda Allah rızası için biz olalım diyemiyorlar? Niye içki içme, içemeyecek? Kadın erkek karışık oturamayacaklar. Bundan, bunlardan sebep e, kabul etmek istemiyorlar. Ama bir yandan biz Müslümanız diyorlar. Onlar tam küfür tarafında. Onlar hiç kabul etmediler. Müslümanım diye bir insan kabul edemiyorsa nerede kaldı, kafir kabul edebilir mi? Ve Musa Aleyhisselam da orduyu hazırladı. yetmiş bin kişilik İslam ordusu, mücahit ordusunu hazırladı. Ve o beldeye doğru, tam günümüzün olayıdır bu hadise, bu mevzu. Musa Aleyhisselam İslam ordusuyla beraber o tarafa doğru ilerlerken bunlar da hemen oranın zalim bir kralı vardı. O zalim kral e, Belam ibn Baura o beldede on iki bin alim yetiştirmiş. İsmi Azam duasını biliyor. Oturduğu yerden tefsirlerde anlatıyor. Arş-ı Rahman'ı görürdü. Cennet-i Ala'yı görürdü. Cehennemi biliyordu ya. Bu ne acayip bir şey. Bir insan cehennemi görse bir insan yanlış yapabilir mi? Yapamaz ya, korkudan yapamaz. Cennetin bu kadar güzelliklerini gören bir insan hiç Allah'a isyan eder mi? Üç kuruş dünyanın neyine aldanacaksın sen? İsmi Azam duası Allah sana bu fırsatı vermiş. Peygamber'e verdiği sırrı Allah ona nasip etmiş. Ve Arş-ı Rahman'ı görüyor adam. Arş-ı Rahman'ın büyüklüğünü kim görebilir? Mevla ne büyük ona kabiliyetler verdi. Ne ayetler ona ihsan etti Mevla. Ama bu kadar Allah'ın büyük ikramlarına rağmen bu Belam ibn Baura'ya geldi. Oranın zalimleri hediyelerle geldiler. Hediyelerle. Ya Belam, biz kimsenin ya dokunmadık. Kimseye bir şey zarar da vermedik. E çocuklarımız var, genç hanım hanımlarımız var. Günahsız insanlarımız var aramızda. Hayvanlarımız var. Onların ne günah ne suçu var. E biz onları kimsenin tavuğuna kış, kış demedik diyorlar aklı sıra işte. Allah'ın mülkündeysen, Allah'ın Allah'a da küfür ediyorsan bu peygamber ne yapsın? Allah'ın emri üzere gelecek. Ondan sonra bu sefer Musa Aleyhisselam gelmesini istemiyorlar. Ona da güçleri yetmeyeceğini bildiklerinden dolayı bu sefer e, Belam ibn Baura'ya geldi. Dedim ya az önce işte Osmanlı'nın Abdülhamit Han'ın tahttan indirilmesine, yıkılmasına sebep olan en büyük sebep Yahudi ne yaptı o zaman? Müslüman alimleri devreye soktu. Halkı bunlarla daha iyi kandırırım diye. Şimdi elinden geldiği kadar ne yapıyor? Ramazan-ı Şerif geliyor. Nerede sapıklar var? Nerede İslam'la alakası olmayan insanlar var? İsimleri meşhur. Cübbeli Ahmet Hocamız hep anlatıyorlar işte.
Allah razı olsun. Kelle koltukta gidiyor. Onlar bütün sapkınlıklar, ayetleri don lastiği gibi nasıl sağa sola çevirdiklerini. Ya sahabe annelerimize affedersin dübürden birbirlerine helalına yaklaşıyorlar diyor. Onu helal görüyor. Böyle sapıklar ya. Bunlar bir sürü arkası kitle de var bunların arkasında. Nerede ehl-i sünnet vel cemaat var? Şia ile Vahabi karışımı bunlar. Evangelist gibi. Bunların karışımı. Bunlar Şia'yı Vahabi birleştirip bir mezhep kurma derdinde. İslam'ın ayetleri, millet şimdi cahil halkımız. Halkımızın bir şeyden haberi yok. Ayet-i kerime adam bu ayet bile var hakkında diyor. Ayet-i kerime kendi zihniyetine dallandıra bullandıra oraya tarafa doğru götürüyor. Men fesserel Kur'an'ı bir ra'yi fakat kefera. Kur'an-ı Azimüşşan'ı kafasına göre tefsir eden kafirdir diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Halbuki bu ayet-i kerime indikten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bundan nasıl amel etmiş? Ayet-i kerime manası budur. Hiçbir cemaat, hiç kimse kendi tek elinde ayetin manasını sağa sola çeviremez. Hiçbir kimse de bir İslam'daki şu kıyafet, İslam'da kıyafet şekli budur diyemez. Kadınların tesettürü budadır diyemez. Ayet-i kerime nasıl nazil oldu? Mesela çarşafla alakalı ayet-i kerime. Akşam bu ayet-i kerime nazil oldu. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh Efendimiz ne buyuruyor? Ben Medine sokakları simsiyah kargalar gibi gördüm diyor. Yani siyah kıyafetli kadınlarla gördüm diyor. Bak rengi bile lacivert olacak, yeşil olacak, beyaz o da değil. Böyle pembe olacak, çiçekli çiçekli olacak değil. Siyah, renginde siyah. Ayet-i kerime indikten sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bundan nasıl amel etti? İslam budur. Sünnet seniye de budur. Usul budur yalnız. Ya Resulullah Efendimiz şimdi olsaydı böyle hanımlar bu zamanda böyle manto giyerdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şimdi olsaydı pantolon ceket giyerdi, sakalını keserdi. Yazıklar olsun be. Kendi adi zihniyetin, adi görüşlerinin, fikirlerin için Resulullah'ta ne sünnet bıraktılar, ne zihniyet şey bıraktılar, yaşantı bıraktılar. Demek ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bugün sarığıyla, cübbesiyle, şalvarıyla Medine'ye Münevvere'ye kalkıp gelse Resulullah kim neler diyecekler. İslam ne kadar garip kaldı ya. Yapamamak farklı bir şey. Hepimiz hepimiz yapamadığı şeyler var. Ama bir insan doğruyu nasıl kendisi yanlış yapamıyor diye o doğruyu yanlış yerlere, merhalelere çekebilir mi ya? Bundan Allah'a sığınmak lazım arkadaşlar. Neyse. Belam Baura'ya geldiler. Dediler ki ya Belam, biz dediler hiç kimseye bir şey yapmadık. Kimseye bir zararımız yok. Ama senin Musa peygamberin bize buraya bizle cihad, savaş yapmaya geliyor. Bu kadar kadınlarımız var, çocuklarımıza duygusal ajitasyon yaklaşıyorlar hadiseye. Bu kadar kadınların ne suçu var? Çocukların, hayvanlarımızın ne suçu var? Bizim ne suçumuz var ya? Biz kimseye bir şey yapmadık. Deyip ne olur sen Musa peygambere ondan sonra korkuttular. Biraz korkutma oldu. O zaman zalim bir kralı vardı başlarında. Biraz ondan, biraz da para hediyeler falan getirmişler. Sen dediler ona dua et de gelmesin. Beddua et demiyorlar. Çünkü biliyorlar beddua et derse peygambere beddua edilmez. Kavmine, Müslüman mücahitlere. Dua etsen de gelmeseler. Deyince ya siz benden dua değil beddua istiyorsunuz. Ben peygamberime nasıl beddua edeyim dedi. Yapamam onu dedi.
Yalvardılar, yakardılar, hediyeler koydular önüne. Bak biz eli boş gelmedik, sen bizi kırmazsın işte bak insan. Hediyeyi görüp de insan kırar mı falan, bizim günahımız yok, suçumuz yok falan. Ya Allah'a küfür etmeniz en büyük suç zaten. Değil mi? Allah'a şirk koşmanız en büyük suç. Allah'ın mülkündesin sen. İnsan kendi evladını tutabilir mi evde? Babasına konuşma lan moruk dese şimdi adam dayanabilir mi buna? Dayanamaz. Babasına sağına soluna vursa adamın çocuğunu tutabilir mi? Çocuğuna bile merhamet edemez. Mevla bak gene nefes aldırıyor kafirlere. Ondan sonra Musa Aleyhisselam tabii şey Belam Baura ben bunu yapamam dedi. Tabii kadınlar da getirmişler. Ondan sonra kadınlar çocuklarla beraber gelmişler. Yalvarıyorlar, yakarıyorlar. Belam yapamam dedi. Ben beddua edemem peygamberime dedi. Onlar de düşünmüşler, daha önce projeyi hazırlamışlar, planı hazırlamışlar. Eğer kabul etmezse kadınlar çocuklar gitsinler şeyin yanına, e, hanımın yanına, ona yalvarsınlar. Kadın yüreği yufka dayanamaz. Kadına da hediyeler hediyeler, bayağı büyük hediyeler hazırlamışlar. Kadına yalvardılar. Kadın dedi ki en sonda, uzun mesele de, kadın dedi ki ben dedi onun yanına gideyim o zaman. Ben onun gönlünü alırım dedi. Kadın işte. Koca peygamber olacak bir zatın bile cennetten çıkmasına sebep olan kadın değil mi? Tabi orada büyük bir ibret alemler var. Onlar biz ders almamız lazım gerekiyor, ayrı mevzu ama yalnız acayip bir şey. Osmanlı'yı yıkan da kadındı, kuran da kadındı. Acayip bir şey bu. Osmanlı'yı kuran da kadındı. Yıkan da gene kadın oldu. İyi yetiştirirsek Allah ve Resulü'nün yolunda ihlas edebiyle, tesettürüyle, İslam usulleri ahlakı üzere yetiştirirsek bu kadın devlet kurar ya. Allah öyle hanımların sayısını çoğalsın. Bunlar da açık arkadaşlar üniversitede yetişmiyor ki böyle İslam devletini ihya edecek, İslam devleti kuracak, dünya, dünyaya İslam'ı yaymaya çalışacak. Üniversitede Allah aşkına gidin bakın ya. Bakılacak gibi değil zaten, bakmayın da. Buralara bakıp da gidip de hangisi Osmanlı evladı doğuracak bunları ya? Osmanlı torunu doğuracak. İslam'ı sahiplenecek bir şuurlu bir nesil yetiştirebilecek. Varsa Allah sayısını çoğalsın. Nerede varsa. Ama görüntü hiç hoş bir şey değil arkadaşlar. Neyse. Ama medreselerde çok var. Hakikaten yetişiyor. Ben Allah için bu işin içinde olduğum için söylemiyorum. Gözlemlediklerimi, bildiklerimi, duyduklarımı söylüyorum size. Medreselerde hakikaten televizyonun olmadığı, şu cep telefonun bile, akıllı telefon bile kabul edilmedi. Gecenin teheccüdünde ihlasıyla edebilir. Hem erkek medresesinde hem kız medreselerimizde çok ihlaslı insanlar yetişiyor. Allah'ım sayılarını müsaade eylesin. Kabul eden etsin, kabul etmeye etmesin. Değil mi? Netice Belam Baura'ya yalvardılar. Ben dedi kabul edemem deyince gittiler kadınlar hanımına yalvardılar. Hanımı da en son dedi ki ben onun gönlünü alırım. Kadın gitti, sarıldı, öptü, sarıldı, sürtündü falan derken en sonunda kafaya aldı onu. Kocasını kafaya aldı. Bak paranın, hediyelerin, şunların bunların yapamadığını bir kadın yaptı orada. Koskoca büyük alim.
Sonuç dedi ki ilk defa sırrı ifşa etti orada. Sırrı ifşa etti. Dedi ki İslam ordusunun yanında, yanlarında onlara takviye kuvvet olarak melek ordusu var dedi. Onlar dedi savaş mahalline konumlan, konuşlanınca, çadırlarını kurunca söyle onlara dedi hanımlarından fiziği düzgün, güzel kızları kıyafetlerini tahrik edecek şekilde giydirsinler dedi. Açık saçık böyle elbise açık saçık, yarım açık, yarım kapalı falan süslensin, püslensinler. E, mücahitlerin olduğu çadırlara doğru gitsinler. Oraya doğru gitsinler. Eğer onlardan bir tane mücahit onlarla zina ederse onlara arasındaki bütün meleklerin tamamı kaçar gider. Kaçtığı zaman da illa belanın bir şekli onlara gelir dedi. Ben de dua edeceğim dedi. Ve eşeğine bindi. Hatta uzun mesele de ben çok kısa geçiyorum şimdi. Ondan sonra eşeğe bindi. Eşek dile geldi. Ya belam yapma dedi. Bak peygamberine, İslam ordusuna beddua etme. Eşeğin kafasına vurdu. Sen sus karışma işime dedi. Ve dağın tepesine çıktı. Orada İsmi Azam duasını okudu. İslam'ın aleyhine, Müslümanların aleyhine. Sonuç, yelhes buyuruyor Mevla. Köpek misali dilini sarkıttı, yapıştı dili ona. Helak olduğunu o da anladı. Sonra mücahitlerden onu öldürdüler tabii, onu sonra kaldırdılar. Yani orada arkadaşlar genç kızları çadırlara doğru gelmeye başlayınca onlar taarruz için okçu birliği, ondan sonra kılıç birliği, ondan sonra mızrak birliği, bunlar normalde gelmesi lazım. O savaş ordusu gelmesi lazım karşı taraf kafirler tarafında. Musa Aleyhisselam baktı ki genç güzel kızlar geliyorlar. Hem de açık saçık geliyorlar. Musa Aleyhisselam şaşırdı orada. Yahu dedi bunlar niye geliyorlar ki dedi. Korktu bu sefer. Düşün bak normal bütün kafir ordular gelse Allah'ın yardımı gelir. İslam orada ayağa kalkar Allah'ın izniyle. Ama kafir bizi öyle tuzağa düşürdü ki ben ümmetime kadından daha büyük fitne bırakmadım diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ümmetime bıraktığım en büyük imtihan, ümmetimden korktuğum fitne bir dünya sevgisi, dünya malı, hırsından sebebinden namazlar gitti. İşte az önceki anlattığım Afyon'daki adam gibi. Dünya hırsı sevgisi. Ondan sebep ikincisi de kadın. Bundan daha büyük fitne bırakmadım diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yahudi bu hadis-i şerif çok iyi kullandı bize. Uçaklarda hostesleri koydu önümüze. Ondan sonra mağazalarda genç kızları koydu önümüze. Marketlerde genç kızları koydu. Yahudi Baura bak köpek misali dili göğsüne yapıştı onun. Helak olduğunu anladı. Musa Aleyhisselam'ın önüne orduya doğru, çadırlara doğru millet de çıktı baktı. Genç kızlar geliyorlar. Oynaşa oynaşa geliyorlar. Tahrik ediyorlar gençleri. Ayaklarını kaldırıyor, affedersin eteklerini kaldırıyorlar. E şimdi filmlerde, dizilerde yok mu?
Ne ahlaksız sahneler çıkartıyor. Ben görmedim, Allah'a sığınırım. Ben otuz üç sene oldu medreseye geleli. Çocukluğumda gelmiştim. Biz hiç televizyon almadık. Ne anam babam evine aldı, ne de biz kendimiz Allah'a sığınırım evimize öyle bir şey soktuk. Ama ondan beter telefonlar çıktı şimdi. Musa Aleyhisselam dedi ki burada büyük bir tuzak var. Bu tuzağa dedi kimse sakın ha birisi alıp da yanına zina etmesin. Onlar da öyle ahlaksızca giyinmişler ki öyle ahlaksızca hareketler yapıyorlar, şarkılar söylüyorlar, tefler çalıyorlar, erkekleri çağırıyorlar. Çağırıyorlar. Tahrik ediyorlar ahlaksızlar. Ve birisi dedi ki ya Musa ben dayanamayacağım, ben alacağım dedi. Beni çok tahrik ediyor bunlar dedi. Musa Aleyhisselam ne kadar çadır çadır dolaştı, sakın kimse yapmasın. Birisi çadırı aldı, hain. Aldı çadırı, zina etti. Ve ondan sonra bir taun hastalığı başladı arkadaşlar. Taun hastalığı veba işte, bulaşıcı bu hastalığı, virüs. Bir taun hastalığı yetmiş bin İslam ordusu orada helak oldu gitti. Öldü hepsi. Tabi niyeti halis olanlar, kalbini muhafaza edenler, o zina ortamından uzak duranlar, gözlerini bile hatta kapatanlar, onlar şehit oldu. Ama bu zinayı başlatan, yapan Allah bilir onun ne olduğunu. Şimdi aynı şekilde arkadaşlar bu okullarda zinalar, bu iş yerlerindeki zinalar, her yerde zina. Buraya bir pilot bir arkadaş geldi buraya. Hocam öyle kepazelikler var, öyle kepazelik var. Ben ne diyeyim sana dedi, şu mübarek mekanda, medresede böyle şey anlatılmaz ama dedi. Yani gidiyoruz farklı farklı uçaklar, bir uçak firması, özel bir uçak firması söylemiş Türkiye'de. E gidiyoruz on sekiz dokuz tane hostes kızlar var dedi. Ya biz bir odada kalıyoruz, odalarımız var, gittiğimiz yerde otellerde kalıyoruz. O kapıyı çalıyor, o gidiyor öbür geliyor, o gidiyor öbür geliyor. Biz Allah'tan bir sohbet, bir ilim, ortam bir şey gördük de zinadan korkuyoruz, Allah'a sığınıyoruz işte. Ondan sebep Allah muhafaza ediyor ama yani kapıyı çalıyor ahlaksızlar dedi ya. Hepsi için demiyorum bunu ama çok kepazelik var ortalıkta. Her, her gittiğimizde farklı uçaklar, farklı hostes grubuna gidiyoruz diyor. Kapıyı çalıyor, geliyor, arkadaş teklif ediyor. Sabahları beraber kalalım burada.